Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine limit ve süreklilik konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda süreklilikte ikinci testi çözeceğiz. İlk sorumuzda fx fonksiyonu x eşittir eksi bir noktasında sürekli olduğuna göre a ile b'nin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi eksi bir noktası sürekliyse o zaman eksi bire soldan yaklaştığımız zaman ve sağdan yaklaştığımız zamanki değerle aynı zamanda eksi bir noktasındaki değer birbirine eşit olmalı. X yerine eksi bir yazdığımız zaman a çarpı eksi bir artı iki eşit olacak. Eksi bir yazdık, eksi bir artı yedi eşit olacak. Burada aynı şekilde x yerine eksi bir yazdık, eksi b artı bire. Eğer üçü de birbirine eşitse eksi bir noktasında sürekli olacak. Buradan eksi a artı iki geldi. Burası altı, burada eksi b artı bir. Şimdi bu ikisini kullanarak a'yı bulalım. Eksi a artı iki altıya eşit. Eksi a eşittir dört. A değerimiz eksi dört geldi. Bunları kullanalım şimdi. Eksi b artı bir altıya eşitse eksi b eşittir beş. B değerimiz de eksi beş oldu. A ile b'nin çarpımını istemiş. Yani eksi dört ile eksi beşin çarpımından da cevabımız yirmi oldu. İkinci soruda şekilde f reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir grafik verilmiş. F fonksiyonu grafiği verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? F fonksiyonu iki noktasında apsisi noktada limiti olduğu halde sürekli değildir demiş. Hemen bakalım iki noktasında limiti olduğu halde. Şimdi iki noktasında evet sağ sol limitleri birbirine eşit olduğu için limiti var. Ama iki noktasında limitin olduğu noktada değil de farklı bir noktada tanımlı olduğu için iki noktasında limiti var ama sürekli değil. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. F fonksiyonu eksi iki noktasında süreklidir demiş. Şimdi eksi iki noktasına baktığımız zaman sağ sol limitleri bir kere farklı. Eksi iki noktasına sağdan yaklaştığımız zaman eksi bir, soldan yaklaştığımız zaman üç. Limiti olmadığı için sürekli olması mümkün değil zaten. O yüzden ikinci öncül yanlış. Fonksiyon x eşittir sıfır noktasında süreklidir demiş. Şimdi sıfır noktasına baktığımız zaman sağ sol limitleri eşit ve sıfır noktasında aynı limit noktasında eşit olduğu için sıfır noktasında süreklidir ifadesi doğru ve cevabımız bir ve üç geldi. Üçüncü soruya bakalım. Fonksiyon reel sayılardan A kümesini çıkar, A elemanı çıkartılmış ve bu kümede sürekli olduğuna göre. Demek ki A noktasında süreksiz. Bu ifadeyi süreksiz yapan değer paydayı sıfır yapan değerdir. Yani x artı üç a eksi on iki değeri x yerine a yazdığımız zaman bu ifade demek ki sıfır oluyor ki bu fonksiyonu süreksiz yapıyor. O zaman biz x yerine a yazdığımız zaman a artı üç a eksi on iki sıfır oluyormuş. Buradan a'yı bulalım. dört a eşittir on iki, a eşittir üç. Dolayısıyla a değeri üç olduğuna bu ifade süreksiz geldiği için reel sayılardan a elemanı çıkartılmış. O yüzden de cevabımız buradan üç geldi.
Dördüncü soruda fx fonksiyonu apsisi iki olan noktada sürekli ve iki noktasındaki limitinin de eksi iki olduğunu söylüyor. O zaman bu ne demektir? Şimdi iki noktasına zaten sürekli ise limiti eksi iki ise iki noktasındaki değer de yani f iki değeri de limit değerine eşit olması gerekiyor. Limit değeriyle kendisi eşit olacak ki sürekli olsun. F iki değerinde eksi iki olduğunu bulduk. Buna göre toplamın değeri nedir demiş. Şimdi ikiye soldan yaklaşırken fx zaten iki noktasındaki limiti eksi iki ise sağdan limiti de eksi iki, soldan limiti de eksi iki ki iki noktasındaki limit eksi iki. Yani bunlar zaten birbirine eşit olması lazım ve eksi iki olması lazım ki limit değeri eksi iki olsun. O yüzden de ikiye soldan yaklaşırken limit değeri eksi iki. Daha sonra ikiye sağdan yaklaşırken demiş. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki ifademizi bu limit değerini biz ayrı ayrı yazabiliriz. Yani şöyle diyeceğim. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken fx eksi limit x ikiye sağdan yaklaşırken f iki. Limit kuralı bu, bu şekilde ayırabiliriz. Zaten f iki değerinin eksi iki olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu ifadenin değeri yerine yazacak bir x değerimiz yok zaten. Direkt bunun yerine eksi iki yazdığım için ikiye sağdan yaklaşsak da soldan yaklaşsak da burası eksi iki oldu. Burada bir eksi iki değerimiz var. Artı bir de bunu bulacağım. Bu da zaten iki noktasındaki limiti eksi iki olduğu için sağdan limiti de yine eksi iki. Burada da bir eksi iki değeri geldi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bunun önünde bir eksisi vardı, onu atlamayalım. Burasını biz eksi iki bulduk. Önde de eksisi var. Burası artı iki oldu. Buradaki değeri de eksi iki buldum. Bu ifadeyi şuraya yazmıştık. Karışmasın. Eksi iki buradan artı iki, eksi iki topladığımız zaman da cevabımız eksi iki oldu. Beşinci soruya bakalım. Reel sayılardan reel sayıları tanımlanmış ve x eşittir a noktasında sürekli olduğuna göre a'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi A noktasına soldan yaklaşmış ve sağdan yaklaşmış ve aynı zamanda A noktasındaki değer de verilmiş. O zaman bunlar birbirine eşit olması lazım ki sürekli olsun. Burada da bir belirsizlik var. Mesela x yerine direkt A yazdığımız zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Bunu önce düzenleyerek gidelim. Burada iki kare farkını uygularsam eğer x eksi a'lar sadeleşir ve buradan direkt x artı a gelir ki bu şekilde en azından belirsizlik kalkmış olacak. Şimdi artık soldan x a'ya a'dan küçük olan değerler için, yani a'ya soldan yaklaşırken değerimiz x artı a. A'da a'ya sağdan yaklaşırken ise değerimiz x kare. X eşittir a noktasında olduğu için x yerine a yazacağım. Buradan iki a. Burada da x yerine a yazdık. A kareye eşit olması lazım. iki a'yı karşı tarafa alalım. A kare eksi iki a eşittir sıfır. A parantezine alırsak a eksi iki eşittir sıfır geldi. Burada çarpımları sıfır ise a değeri sıfır olabilir ya da a eksi iki değeri sıfır olabilir. A eksi iki sıfıra eşitse a değeri de iki olur. Buradan a değeri sıfır, buradan da iki bulduk. En büyük değer kaçtır dediği için cevabımız iki oldu.
Altıncı soruda fx fonksiyonu için aşağıdaki bilgiler veriliyor. X eşittir sıfır apsisli noktada fonksiyon tanımsızdır demiş. Şimdi buna göre olabilir diyor. Her birini tek tek bakalım. Mesela sıfır noktasında apsis noktasında tanımsızsa şıklardan bakalım. Tanımsız olanı direkt eleyelim. Mesela sıfır noktasında burada tanımsızlık verilmiş. Evet, buradakini direkt elemiş oldum. Burada, pardon, bunu almış olduk. sıfır noktasında tanımsız. Burada da sıfır noktasında tanımsız. C'de ise sıfır noktası tanımlı ve dört gelmiş. O yüzden C'yi eledim. D'de olabilir tanımsız. Aynı şekilde E şıkkında da sıfır noktasında tanımsız. E şıkkı da olabilir. iki noktasında altı gelecekmiş. Yani f iki değerimiz altıymış. iki değeri altı olacaksa mesela burada A'yı elemek zorundayım. Çünkü iki noktasında tanımsız burada. iki değeri altıya karşılık gelecek. B şıkkı olabilir. iki değeri altıya karşılık gelecek. D de olabilir. iki değeri altıya karşılık gelecek. E de olabilir. Daha sonra sıfır noktasındaki limitinin dört olduğunu söylüyor. sıfır noktasına baktığımız zaman sağ sol limitleri eşit ve dört noktasında olduğu için A şıkkı olabilir. Burada sağdan ve soldan limitlerine şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, sadece bu tarafını almış. Sağ limit ve buradaki noktada tanımsız zaten. O yüzden direkt limitinin sıfır noktasındaki limitinin burada dört olduğunu söyleyemeyiz. Bu tarafı göremiyoruz çünkü. Bunu eledik. E şıkkında yine aynı şekilde sağdan ve soldan limitleri dörde gittiği için sıfır noktasında E şıkkında alabilirim. Yani şu anda B ya da E olacak. iki noktasındaki limitinin de üç olduğunu söylemiş. iki noktasındaki limit sağdan ve soldan limitleri bir olduğu için B şıkkını da eledim. iki noktasındaki limit sağdan ve soldan limitleri üçe gittiği için cevabımız o zaman E şıkkı olacak. Bir de şöyle bir şey söylemiş. iki ile sıfır sonsuz aralığında süreklidir demiş. iki ile sonsuz aralığında. Evet, burada bu şekilde sonsuza kadar gideceği için bir kopukluk olmayacağı için de sürekli gelecek. O yüzden cevabımız E şıkkı oldu. Yedinci soruya bakalım. F fonksiyonu iki ile altı aralığında sürekli bir fonksiyon olduğuna göre bize tablo vermiş. X değeri iki olduğunda f iki değeri on. Şöyle yazalım. F iki değeri onmuş. F altı değeri de yirmi. Yukarıdaki tabloya göre verilen öncülerden hangileri kesinlikle doğrudur? üç noktasında f fonksiyonun limiti vardır diyor. Şimdi iki ile altı aralığında sürekli ise grafiğimizi şöyle çizmeye çalışsak. iki noktası diyelim. Şurası altı noktası diyelim. iki noktasında ona gitmiş. altı noktasında da yirmiye gitmiş. Ve sürekli olduğuna göre fonksiyon şöyle bir fonksiyon alabilirim. Sürekli verecek sonuçta. altı noktasında yirmiye, iki noktasında ona gitti. üç noktasında f fonksiyonu limiti vardır. Şimdi burada sürekli olduğum olması demek herhangi bir kopukluk olmaması demek. Dolayısıyla şurada aldığımız bir üç noktasının da yine aynı şekilde burada kopukluk olmayan burada eğriye karşılık geldiği için herhangi bir değere gidecek ve sağ sol limitleri de birbirlerine eşit olacak. Çünkü bir kopukluk yok. O yüzden de üç noktasında limiti olduğu kesin.
F beş değeri F dörtten küçüktür demiş. Şimdi beş değeri burada, dört değeri burada. Şimdi buradaki ifademiz on ile yirmi arasına gittiği için bu şekilde artan bir fonksiyon geldi. dört değeri beş değeri. Dolayısıyla F dört değeri F beş değerinden daha küçük olduğu için ikinci öncül yanlış. X sıfır eşittir on yedi olacak şekilde yalnız bir tane x sıfır değeri vardır diyor. Şimdi on yedi olacak şekilde şurada bir tane mesela sonucu on yedi yapan yalnız bir tane x sıfır değeri var. Şimdi buradaki ifademize karşılık mesela on yedi yapacak şekilde burada bir tane x bir noktası diyelim buraya. x bir noktası olabilir. Ama biz sonuç olarak iki ile altıdan sonrasının devamını bilmiyoruz. Yani bu eğri mesela şöyle gelip bu şekilde de gidebilir devamında. O yüzden bu on yediye karşılık olarak burada başka bir nokta daha bulunabilir. Biz sadece iki ile altı aralığını biliyoruz. Dediğim gibi devamı da sonuçta olabilir bu eğrinin. Kesinlikle dediği için burada mesela on yediye karşılık ya da bu tarafında da yine aynı şekilde on yediye karşılık bir değer de gelebilir. on yediye karşılık evet bir tane nokta var ama yalnız bir tane nokta mıdır? Ondan kesin bir şekilde söyleyemeyiz. Başka noktalarda olabilir. O yüzden üçüncü öncül kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Ve buradan cevabımız yalnız bir gelir. Sekizinci sorumuzda fx şeklinde tanımlanan fx fonksiyonu x eşittir beş noktasında sürekli olduğuna göre a değeri kaçtır? Şimdi beş noktasında sürekli ise beş noktasındaki değer burada da beşten farklı demek. beşe sağdan ve soldan yaklaşacağız aslında. X yerine direkt beş yazdığımız zaman burada sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Bunu ortadan kaldırmak için şöyle yapalım. yirmi beş beşin karesi olduğu için iki kare farkından beş eksi x beş artı x şeklinde açtım. Paydada da x eksi beş var. Bunlar sadeleşti. Burada eksi bir kaldı. Dolayısıyla beşten farklı olan değerlerde şunu kullanacağım. İlk eksiği başına aldım. X artı beş. beş olduğunda ise bunu kullanacağız. Ve sürekli olduğu için de bu iki ifadenin beş noktasındaki değerleri birbirine eşit olması gerekiyor. X yerine beş yazdığımız zaman buradan beş a eksi yirmi beş. X yerine beş yazdık. Burada da eksi on geldi. beş a eşittir. yirmi beşi diğer tarafa alalım. yirmi beş eksi on. beş a eşittir on beş ve a değerimiz de buradan üç değeri geldi. dokuzuncu soruda f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere fx, fonks-, fx kuralı ile verilen f fonksiyonu reel sayılarda süreklidir. Buna göre p ile r'nin toplamı kaçtır? Bir noktasına soldan yaklaştığımız zaman bir noktasındaki değer ve bir noktası birde bire sağdan yaklaştığımız zamanki değerler birbirlerine eşit olması gerekiyor ki sürekli olsun. Şimdi bire soldan yaklaştığımız zamanki değer bu. Şöyle bunu yorumlayalım. X bire soldan yaklaşırken x kare eksi bir vermiş bölü mutlak x eksi bir. Şimdi burada bire bunu mutlaktan nasıl çıktığına bakmamız lazım. Burası x kare eksi bir, hatta onu da şöyle açalım. X eksi bir, x artı bir dersek paydadaki x eksi birde de birden küçük bir değer yazdığımız zaman içerisi negatif olacağı için dışarıya çıkarken eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani eksi x eksi bir olarak çıktı. X eksi birler sadeleşti ve geriye sadece eksi x artı bir değeri kaldı. bire soldan yaklaşırken o zaman bu ifadeyi kullanacağım. Eksi x artı bir. Eşit olması gerekiyor. X eşittir bir noktasına p eksi üç demiş.
Eşit olması gerekiyor dokuz x artı r. bir noktasındaki sürekliye baktığımız için x yerine bir yazalım. Buradan eksi iki eşittir p eksi üç. bir yazdığımız zaman da dokuz artı r geldi. Şimdi ikili ikili bunları yorumlayalım. P eksi üç eksi ikiye eşitse p değerimiz buradan bir geldi. Aynı şekilde dokuz artı r'yi de eksi ikiye eşitliğini kullanalım. Buradan da r değerimiz karşı tarafa, dokuzu karşı tarafa aldığımız zaman eksi on bir geldi. P ile r'nin toplamını istediği için bir eksi on birden cevap eksi on oldu. onuncu soruda yukarıda y eşittir f iki x eksi üç fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre x artı bir fonksiyonunun fx artı bir fonksiyonunun süreksiz olduğu x değerleri toplamı kaçtır? Şimdi bu fonksiyonun süreksiz olduğu noktalar eksi iki noktası, sağ sol limitleri birbirinden farklı. Burada süreksiz. Aynı şekilde bir noktasında sağ sol limitleri farklı olduğu için dolayısıyla da süreksiz gelmiş olacaklar. Eksi iki ve bir noktasına bakacağız. Yani eksi iki noktasını şimdi şöyle söyleyelim. Bu ifadede eksi iki noktasındaki değer demiş. Buradaki değerlerimiz x değerleri. Fonksiyonda yerine yazdığımız zaman, yani x yerine eksi iki yazdığımız zaman burası eksi dört eksi üçten eksi yedi geldi. Aynı şekilde bir noktasına x değeri bir. X değerimizin yerine bir yazdığımız zaman da f burası iki eksi üçten eksi bir oldu. Ve bu ifadeler biz şimdi direkt fx fonksiyonundaki süreksiz noktalar demiş olsaydı eksi yedi ve eksi biri alacaktım. Ama biz fx artı bir fonksiyonundaki süreksizleri aradığımız için bunları birbirine eşitliyorum. Dolayısıyla da x artı biri eksi yediye eşitlediğim zaman eksi sekiz geldi. Yani fx artı bir fonksiyonu süreksiz yapan noktalardan biri eksi sekiz. Aynı şekilde f eksi biri fx artı bire eşitlediğimiz zaman x artı bir eşittir eksi birden. Fx artı bir fonksiyonu süreksiz yapan diğer noktamız ise eksi iki. Süreksiz olduğu noktaların toplamlarını istediği için de cevabımız eksi on oldu. on birinci soruya bakalım. Asım bir koordinat ekseninde y eğrisini orijin noktasından itibaren sağa doğru çizmeye başlamış. Hiç elini kaldırmadan grafiğin x eşittir altı apsisi noktasına kadar çizim yapmış. Ve tam da bu noktada yine elini kaldırmadan y eşittir x artı altı bölü x artı a eğrisini sağa doğru çizmeye başlamış. Buna göre a noktası kaçtır diyor. Şimdi şöyle hiç elini kaldırmadan çizdiğine göre demek ki altı noktasında da yine aynı şekilde hiç elini kaldırmıyor. altı noktasına sağdan ve soldan yaklaştı. Mesela şöyle olsun, altı noktası mesela buradaki değerimiz sağdan ve soldan geldi, hiç elini kaldırmadan devam ettiğine göre sağdan ve soldan limitleri birbirlerine eşit olması lazım. Ve altı noktasını da hiç elini kaldırmadığı için aynı zamanda da sürekli olacak dolayısıyla. Birbirlerine altı noktasındaki değerlerini eşitleyelim. Buradaki e, x değerimiz, bu x yerine altı yazdığımız zaman altı bölü altı artı birden yedi. Aynı şekilde x yerine altı yazdık. on iki bölü altı artı a değeri geldi. Şöyle sadeleştirelim. Burada bir kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsak altı artı a eşittir on dört ve a değerimiz de buradan sekiz değeri geldi.
on ikinci soruda fx fonksiyonu reel sayılarda süreklidir. Buna göre m ile n'nin toplamı nedir? Şimdi bütün reel sayılar sürekli ise o zaman kritik noktalarımızda da aynı şekilde sürekli olması gerekecek. Yani sıfıra soldan yaklaştığımız zaman kosinüs x değeri x yerine sıfır yazdım. Sıfıra sağdan yaklaştığımız zaman ki m çarpı sinüs sıfır artı n değeri birbirine eşit olması gerekiyor. Kosinüs sıfır bir, sinüs sıfır sıfır olduğuna göre sıfır artı n'den n değerimiz bir geldi. üç pi bölü iki için aynı şekilde soldan ve sağdan yaklaştığımız zamanki değerler eşit olacak. Şöyle yazalım. M çarpı sinüs üç pi bölü iki artı n eşit olacak bu ifadede. Yani burada da üç çarpı sinüs iki çarpı üç pi, üç pi bölü iki şöyle yazalım. iki çarpı üç pi bölü ikiden üç pi bölü ikiyi çıkartacağım. Yani burası üç pi bölü iki gelecek. Sinüs üç pi bölü iki eksi bir. Burası eksi m artı n geldi. Burada da yine aynı şekilde sinüs üç pi bölü iki eksi bir olduğu için eksi üç. N değerimiz bir zaten. Eksi m artı bir eksi üçe eşit. Eksi m eşittir eksi dört. Ve m değerimiz de buradan dört geldi. M ile n'nin toplamını istediği için de cevabımız beş oldu. on üçüncü soruda y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre fonksiyonlardan hangileri gerçek sayılar kümesinde süreklidir? Şimdi f eksi x dediğimiz ifade burada y'ye göre simetri almak demektir. Eksi sonuçta ifadelerin her birini, her bir x değerini eksiyle çarpacağımız için buradaki eksi iki değeri artık iki noktasına karşılık gelecek. O yüzden de y eksenine göre simetrini almış oluyoruz. Ve y eksenine göre simetrini aldığımız zaman bu grafiklerin tamamen şöyle gelecek. O zaman artık iki noktasında bu şekilde geldi. Ve buradaki değerimize y eksenine göre simetrini aldığımız zaman buradaki ifademiz, yani grafiğimiz bu şekilde oluştu. Grafiğimiz şimdi artık bu benim son çizdiğim kısım ve burada yine aynı şekilde mesela burada eksi iki de süreksizdi. Burada da şu anda f eksi x fonksiyonunda ise iki noktasında yine süreksiz. Sonuç olarak gerçek sayılar kümesinde sürekli gelmemiş oldu. Burada iki noktasında sürekli süreksiz olduğu için tüm reel sayılarda süreklidir diyemeyiz. O yüzden birinci öncülü almıyoruz. Mutlak fx dediğimiz ifade ise şu. Negatif tarafta, yani x eksenin altında kalan kısımların x eksenine göre e, burada e, tamamen x eksenine göre simetriğini alıyoruz. Yani buradaki ifademiz aynen kalıyor. Şimdi bu çizdiklerim f eksi x içinde, yeni çizdiğim ise bu ifade aynen kalıyor x eksenin üstünde olduğu için. X eksenin alt tarafına kalan kısmı da x eksenine göre simetriğini aldığım zaman bu kısım şuraya geldi ve grafiğimiz bu şekilde oluştu. Yani bu çizdiğim yeni fonksiyon ise f buradaki x'in mutlağı gelecek. Fx mutlak içinde de şöyle yazalım. Dolayısıyla bu ifadede herhangi bir kopukluk olmadığı için bütün reel sayılarda sürekli olacak ve dolayısıyla ikinci öncülümüz reel sayılarda sürekli olarak aldık.
F mutlak x dediğimiz ifade ise şimdi x yerine ne yazarsak yazalım, negatif sayı da yazsak, pozitif sayı da yazsak mutlak x olduğu için her türlü pozitif değer. Dolayısıyla grafikte şimdi ilk başta bizim grafiğimiz şöyleydi. Tekrar çizelim. Eksi iki noktasında, şuradaki eksi iki noktasında bu şekildeydi. Daha sonra eksi iki noktasında eksi bire karşılık gelen yerde de bu şekildeydi. Şimdi biz mutlak x dediği için buradaki ifademizi sadece pozitif değerler için alacağız. Yani x'in pozitif olan kısımlarında aslında. Dolayısıyla buradaki kısımdan bahsediyorum. O yüzden de buradaki kısma karşılık gelen yer sadece burası. Buradaki ifadenin mutlak x demiş. O yüzden de negatif kısmı da olsa, yani bu ifadenin yine y eksenine göre simetriğini aldığımız zaman gelen kısım şu. Yani bu iki ifadede her türlü buraya sonuçta mesela ikiye karşılık gelen eksi ikiye karşılık gelen yine iki olacağı için mutlak değerden dolayı buradaki ifadeyi alıyorum. Mutlak x olduğunda x'in sadece pozitif olan kısımlarındaki karşılık gelen fonksiyonu aldık ve bunun da y eksenine göre simetriğini alıyoruz. Yani bu fonksiyonumuz da şöyle gelecek. F mutlak x fonksiyonu geldi. Burada da yine aynı şekilde herhangi bir kopukluk olmadığı için yine bu fonksiyon da sürekli bir fonksiyon oldu ve cevabımız buradan iki ve üç değerleri geldi. on dördüncü soruda f reel sayılardan reel sayıları tanımlı olmak üzere fx fonksiyonu her x reel sayılar için sürekli olduğuna göre m değeri nedir? Şimdi m'ye soldan ve sağdan yaklaştığımız zamanki değerler birbirine eşit olmalı ki sürekli gelsin. üç, burada x yerine de m yazdığımız zaman üç m eksi iki m eşit olacak. M artı sekiz bölü m eksi bir. Buradan m geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsak m kare eksi m eşittir m artı sekiz. Bunları karşı tarafa alırsam m kare eksi iki m eksi sekiz eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsak m eksi dört m artı iki eşittir sıfır. M değerimiz buradan dört, buradan da eksi iki değeri geldi. Şimdi biz e, burada eksi iki ve dördün bunları sağlaması lazım. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela ben m yerine eksi iki yazarsam x küçük, küçük eşittir eksi iki. Burada tanımsızlık yapacak herhangi bir durum yok. X büyüktür eksi iki. Şimdi burasını tanımsız yapan değer, yani süreksiz yapan değerimiz bir noktası. Ve bir noktası eğer ben m'ye eksi iki alırsam eksi iki sonuçta eksi ikiden bir değeri büyük olduğu için bu kümenin içerisinde bir var. Ve burasını süreksiz yapar. O yüzden eksi iki alamam. Ama dört aldığım zaman x küçük eşittir dört. Burasını tanımsız yapan bir değer yok. Burada da x dörtten büyük olduğu için bir bu kümenin içinde değil. O yüzden de m değerimizi buradan dört olarak alıyoruz. on beşinci sorumuzda şekilde verilen dik silindir biçimindeki boş tankın yüksekliği bir metredir. Tanka sabit hızla yakıt akıtan bir muslukla yakıt konulacaktır. Kronometre sıfırıncı saniye gösteriyorken musluk açılıyor ve dolum işlemine başlanıyor.
Dolum işlemi sürerken kronometre tam otuzuncu saniyeyi gösterdiği anda tanktaki yakıtın yarısı boşaltılıyor. Dolum işlemi sürerken otuzuncu saniyeye geldiğinde tankın yarısı boşaltılıyor demiş. Tankta x'inci seviyedeki yakıt yüksekliğini santimetre birimine göre belirten fonksiyon ise fx fonksiyonu. F sıfır değerimiz sıfır. Mesela sıfırıncı saniyede sıfır var. beşinci saniyede on varmış. A saniyede ise yüzmüş. yüz litre varmış burada. Daha sonra buna göre verilenlerden hangileri her zaman doğrudur? otuzuncu saniyede gerçekleşen boşaltım işlemindeki zaman kaybı önemsenmeyecektir demiş. Şimdi buradaki e, sıfırda sıfır geldi. beşinci saniyede on geldi ve fonksiyona şimdi bakmamız lazım. Buradaki fonksiyonumuz da sonuçta mesela normalde bir metrelik bir fonksiyondan bir e, tanktan bahsediyor. Zamanına göre otuzuncu saniyede de tankın yarısı boşaltılıyor. Şimdi burada A değerimiz altmış beştir demiş. A neden altmış beş olsun ona bakalım. Mesela burada beş saniyede zaman geçti, beş saniyede on artmış. beş saniyede şöyle diyelim beş saniyede on artıyor. O zaman toplam otuz saniye geldiğinde beş burada altı katı olduğu için altı katından altmış artacak demektir. Dolayısıyla altmış santim olacak yüksekliği. Ve bu şekilde geldiğinde otuz saniye geldiğinde yarısı boşaltılmış. Dolayısıyla otuz kalmış. Şimdi otuzuncu saniyede otuz var. Daha sonra şimdi her burada beş saniyede bir, mesela beş saniyede on artıyorsa bu şekilde devam edeceğim. yüz olabilmesi için burasının altmış artması daha gerekecek. Yani şöyle söyleyelim, mesela bir otuz saniye geçti. kırk saniye geçtiğinde mesela kırk saniye olduğunda on saniye, beş saniyede on artıyorsa on saniyede yirmi artacak. Burası elli gelecek. Daha sonra e, burada mesela biz yüze ulaşmamız lazım. Bir on saniye daha geçtiğinde elli saniye olduğunda tekrar bir yirmi daha artacak, yetmiş olacak. Bir on saniye daha geçtiğinde yani altmış saniye olduğunda beşe on artıyorsa burada da ona yirmi artacak demektir. doksan santim oldu. altmış saniyede doksan santim. O zaman beş saniye daha geçtiğinde yani altmış beşinci saniyede beş saniyede on arttığı için de yüz santim olacak. Dolayısıyla burada A şıkkı doğru geldi. altmış beşinci saniyede yüz santim yükseklik. F sürekli fonksiyondur demiş. Şimdi eğer burada boşaltım işlemi olmasaydı evet sürekli olabilirdi ama burada bir azalma olduğu için sürekli fonksiyondur diyemeyiz burada. F artan fonksiyondur. Aynı şekilde artan için de buradaki değerimiz yine bir azalma olduğu için artan fonksiyon diyemem. Buradaki süreklilik de bozulmuş, artanlık da aslında bozulmuş buradaki durumdan dolayı. Dolayısıyla üçüncü öncül de yanlış ve cevabımız buradan yalnız bir geldi. on altıncı soruda bir taksiye ait taksimetrenin açılış ücreti bir buçuk T L olup gidilen her kilometre sonunda ücret sıfır virgül beş T L artmakta. Taksi altı yüz metre yol gittiğinde taksimetre bir buçuğu gösteriyor. Çünkü bir kilometre tamamlanmadığı için hala açılış ücretini gösteriyormuş. O zaman burada bir kilometrenin altında hala buradaki ücreti yansıtmamış.
Yolcu bu taksiyle x kilometre yol gitmiş ve x'in de sıfır ile dört arasında olduğunu söylüyor. Yolcunun herhangi bir anında taksimetrede yazan değerin alınan yola bağlı fonksiyonu verilmiş. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Şimdi ikiye soldan yaklaşırken derken x değeri kilometreden bahsediyor. iki kilometreden az olduğunda şimdi bir buçuk T L'si olacak zaten açılış ücreti. Şimdi bir kilometre tamamlandığında da bir sıfır beş daha ekleyecek. Şu an bir kilometre mesela şöyle diyelim. bir kilometre mesela buraya kadar geldi. sıfır ile bir arasında bir tamamlandığı için sıfır beşi ekledi. ikiden küçük demek. Demek ki hala iki kilometre tamamlanmadı. Yani iki ile bir ile ikinin arasında bir yerde. Ama iki tamamlanmadığı için bir sıfır beş daha eklemeyecek demektir. Dolayısıyla burası iki lit-, iki T L geldi. Birden büyük değerler için. Şimdi bir buçuğu zaten var. Birden büyük olduğu için her türlü bir kilometreyi geçtiği için sıfır beş. Yine aynı şekilde bir ile iki arasında geldiği için buranın ücretini almayacak. O yüzden burası da iki olacak ve iki ifade de birbirine eşit. F fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta tam sayı apsisi noktalar dışında süreklidir demiş. Şimdi tam sayı apsisi mesela tam iki olduğunda buradaki ya da bir olduğunda buradaki değerimiz geldi. iki olduğunda yine aynı şekilde ikiye mesela şöyle diyelim. Tam sayı apsisinin buradaki tam sayılar dışında sürekli. Tam sayılarda süreksiz aslında çünkü şöyle mesela buradaki ifademizde ikiye sağdan yaklaşmış olsa mesela tam sayı bir tane örnek alalım. ikiden büyük olsa burada ikiyi de alacaktı. ikiden büyük olduğu için iki ile üç arasındakini almayacak. ikiye kadar olduğu için ücretini alacaktı. Yani şöyle diyecekti. bir buçuğu zaten vardı. sıfır beş artı sıfır beşten bir T L daha alacaktı. ikiden küçük olduğunda ise bir buçuğu alıyor. ikiden küçük olduğunda sıfır ile bir arasındaki sıfır beşi aldı ama bu aralıktakini almayacağı için burası sıfır beş geldi. Dolayısıyla sağdan ve soldan yaklaştı, yani tam sayılarda burada limit olmayacağı için sürekli olmayacak. Dolayısıyla tam sayılar dışındaki değerlerde mesela burada bir buçuk herhangi bir değer değil. Mesela bir buçuğun mesela sağdan soldan yaklaşsak aynı şeye denk gelecek. Burada sağdan soldan yaklaşmak aynı. Ya da bu aralıkta ortada bir yerde sağdan soldan yaklaşmak aynı değere çıkıyor. Ama tam sayılarda limit yok. Dolayısıyla da sürekli değil. O yüzden tam sayı apsisi noktalar dışında süreklidir ifadesi doğru. F yedi bölü iki demiş. Şimdi üçe sağdan yaklaşırken bakalım. Öncelikle bir buçuk T L'si var. sıfır bir arasında sıfır beşi var. bir ile iki arasında sıfır beşi var. iki ile üç arasında da bir sıfır beş T L'si var. üçten büyük değerlerde bir sonrakini artık almıyor. Burada kaç geldi? bir buçuk, toplamda üçe eşit oldu. yedi bölü iki yani F üç buçuk dediğimiz zamanda da üç buçuk kilometre gittiğinde de yine aynı şekilde üç buçuk demek ilk başta bir buçuğun alacak demek, sıfır bir arasında alacak, bir iki arasında alacak, iki üç arasında alacak. üç buçuk demiş. üç ile dört arasında kaldığı için o dörde kadar olan kısmı almayacak. Dolayısıyla burası da aynı şekilde üç geldi. Aynı şeyi ifade etti. O yüzden de üçüncü öncülümüz de doğru ve cevabımız bir, iki ve üç değerleri geldi.
Evet arkadaşlar, böylece süreklilikle ilgili testlerimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.